Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur tefsirine göre mübarek üç aylar ve nasıl değerlendirmemiz gerektiği. Girdiğimiz mübarek şuhuru selase, yani üç aylar. Üç aylar dediğimiz Recep, Şaban, Ramazan. Bu ayları bütün ruhumuzla tebrik ediyoruz. Sizin, fertlerin, ailenin, toplumun, milletimizin, ülkemizin, alemi İslam için hak ve hürriyetlere ve hayırlara ve huzura, özellikle masum ve mazlum ve mağdurlar için adalete ve kurtuluşa, korona salgını gibi hastalıklar, gala, kıtlık vesaire, fitne, fesat, bela ve musibetlerden muhafazaya, insanlık için hidayet ve barışa vesile olmasını Rahman-ı Rahim-i Feyyaz-ı Mutlak olan Allah Celle Celaluhu'dan, Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Cenab-ı Hak her bir geceyi sizin hakkınızda birer Leyle-i Regaib ve Leyle-i Kadir kıymetinde size sevap versin bu mübarek üç aylarda her bir gecesini. Bu şuhur-u selase, bu üç aylar seksen küsür sene bir ömrü kazandırıyor. Yani diğer mübarek gecelerde bu üç ayların içinde Kadir Gecesi dahil. Leyle-i Kadir, Miraç ve Berat geceleri buna dahil. Elbette sizler gibi mücahitler onu kazanmaya çalışacaksınız. Cenab-ı Hak her bir gecesini sizin hakkınızda Leyle-i Miraç ve Leyle-i Berat ve Leyle-i Kadir kadar kıymettar eylesin. Amin. İşte arınmak isteyenlere muhteşem imkan ve bir fırsat. Bu gece ve bugünden sonra üç ay boyunca ehli sema, ehli dünya için, yani bizim için daha çok, yani insan, bütün insanlık için daha çok dua, istiğfar edecek, tazarru ve niyazda bulunacak, daha çok, daha çok cenneti isteyecek ve cehennemden kurtulmak için de insanlar adına Allah'a sığınacaklar. Ve şeytan rejimden de yine Allah'a sığınacaklar bu mübarek günlerde. Zira Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur mealen: arşı taşıyanlar, yani hamele melekler ve onun çevresinde bulunan melekler Rabbini hamd ederek tesbih ederler. Ona inanırlar ve inananlar için şöyle diyerek bağışlanmak dilerler. Ey Rabbimiz, senin rahmetin ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tevbe eden ve senin yoluna uyanları bağışla ve onları cehennem azabından koru. Mü'min suresinin yedinci ayet kelimesinin meali böyle. Recep-i Şerif, Müslümanlar için Cenab-ı Hakk'ın umumi af ilan eyledi. Yani genel af ilan etti. Ramazan-ı Şerif ayının da müjdecisi faziletli, bereketli, mübarek bir aydır Recep-i Şerif. İşte birinci gecesi bugünden itibaren başladı, bu akşamdan itibaren. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Allah Celle Celaluhu mealen şöyle buyuruyor. Allah indinde, yani onun katında ayların adedi muhakkak on ikidir. Allah Celle Celaluhu gökleri ve yeri yarattığı günkü sayısından, yani hak takvimde, doğru takvimde mukarrer ve muharrerdir. Yani kararlaştırılmış ve yazılmıştır. Bunlardan dördü haram olanlardır ayların, on iki aydan dördü. Bu en doğru dindir. Onun için bu aylarda nefislerinize zulmetmeyiniz. Tevbe suresinin otuz altıncı ayet kelimesinin meali de böyle. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de de ifadesini bulan Recep-i Şerif eşhur hurumdan, yani haram, yani muhterem aylardandır. Muhterem demek saygın, hürmete layık ve saygıdeğer anlamındadır. Eşhur hurum, yani hürmete layık olan aylar şunlardır: Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam, Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır buyurmuştur.
Bu mübarek aylarda yapılan ibadetlerin mükafatı kat be kat olacağı gibi işlenen günahların karşılığı da kat be kat olabilir. İnsan bu dünyaya Allah'ı tanımak, ona iman etmek için gönderilmiştir. Yani, yani imanı billah, Allah'a iman ayrı bir şey. Sonra marifetullah, Allah'ı bütün isim ve sıfatlarıyla tanımak. Sonra muhabbetullah'tır. Allah'a muhabbet etmektir. Kur'an-ı Hakim'de Rabbimiz mealen ben insanları ve cinleri bana iman ve ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. Zariyat suresi elli altıncı ayet-i kerimede. İman ve ibadet. İbadetin içine ve imanın içine zaten ilim de giriyor. Yardım da giriyor, muhabbet de giriyor. Müslümanın Müslümanın yüzüne tebessüm etmesi de bir ibadettir, bir sadakadır aynı zamanda. İlmi, teknik, teknolojik gelişmeler de aynı zamanda bir ibadettir. Çünkü marifetullah da vardır. Çünkü Allah'ın esmasına dayanır her şey ve fenler. Dolayısıyla o imanın içinde sanat da var, ilim de var, teknik de var, teknoloji de var, eğitim de var, hak da var, hürriyet de var. Çünkü Allah'ın bir ismi hak, bir ismi adildir. Bütün hak ve hürriyetler de var. Yani iman deyince bütün bunları anlamamız lazım. Cömertlik de var, yardımlaşmak da var. Yolun kenarında bulunan bir taşı kaldırıp atmak zarar vermesin diye o da ibadettir ve o da imanın bir şeyidir, bir şubesi aynı zamanda. Gani mutlak olan Allah Celle Celaluhu ile alışveriş etmek istemez misiniz? Evet, Rabbimiz Allah müminlerden nefislerini ve mallarının karşılığında onlara cennet vermek suretiyle satın almıştır. Nefislerimizi Allah cennette satın almıştır. Tevbe suresi yüz on birinci ayet-i kerimenin meali böyle. Bu ayet-i kerimeyi Bediüzzaman Hazretleri şöyle tefsir eder. Nefis ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak, bize emanet olarak verilen her şeyi Rabbimizin yolunda kullanmak demektir. Allah'a böyle satarız. Bu ise büyük bir alışveriş, ahirete ait ise büyük bir ticarettir. Zaten dünyaya bu yönüyle büyük bir ticaret, dünya bu yönüyle de zaten büyük bir ticaretgahtır. Allah'ın bize verdiği ömür sermayesiyle her an manevi bir ticaret yapmaktayız zaten.
Rabbimiz bizlere her gün yirmi dört saat, yirmi dört altın değerinde yirmi dört saat vermektedir. Onun yolunda kullandığımız fani saatler de inşallah baki saatler olarak bize sonsuz ebedi bir hayatı kazandıracak bir vaziyette dönecektir. Yani bir harcayıp bin kazanmak gibi büyük ve karlı bir ticaretle karşı karşıyayız bu mübarek üç aylarda. Bir kötülüğe bir günah, bir iyiliğe on sevap veriliyor. Rabbimizin ikram ve merhameti o kadar büyüktür ki, o kadar boldur ki, o kadar geniştir ki, işlenen her kötülüğe bir günah yazdığı ve bazen de affettiği halde kul hakkı olmamak şartıyla yaptığımız iyiliklere en az bir iyiliğe on sevap veriyor. On sevap yazmakta. Hatta bazı özel zamanlarda yapılan her iyiliğe yüzlerce sevap, binlerce sevap, on binlerce sevap yazmaktadır. Özellikle üç aylarda Recep, Şaban ve Ramazan aylarının her bir gün ve gecesi Rabbimizin rahmet ve ihsanlarının üzerimize adeta sağanak gibi yağdığı zaman dilimleridir ki inşallah bu zaman dilimlerini en güzel ve en mükemmel bir şekilde, en bereketli bir surette, en verimli bir tarzda kullanırız. Evet, gani mutlak olan Allah Celle Celaluhu bir liralık bir iyilik, Allah'a bir liralık bir iyilik satıyoruz. Allah otuz bin sevap veriyor ve üstü kalsın diyor. Üç ayları ticaret-i uhreviyeni, yani ahiret ticaretinin bir kutsi pazarıdır. Bu şekilde görmemiz gerekiyor. Bu mübarek pazarda ve alışveriş zamanında gerçek tenzilatlı satışlar yapılmaktadır. Mükemmel satış, yani bir sevap bir iyilik yap, on sevap versin, yüz bin, on bin, yüz binlerce. Her hasenenin sevabı başka vakitlerde on ise, her iyiliğin sevabı başka zamanlarda on ise, Recep-i Şerif'te yüzden geçer, Şaban-ı Muazzama'da üç yüzden ziyade ve Ramazan-ı Mübarek'te bine çıkar ve Cuma gecelerinde binler ve Leyle-i Kadir'de otuz bine çıkar.
Bu pek çok uhrevi faydaları kazandıran ticaret-i uhreviyenin bir kutsi pazarı ve ehli hakikat ve ibadet için, yani hak yolunda, hakikat yolunda giden çabalayanlar ve ibadet ehli için, ibadet edenler için mümtaz bir meşheri, toplanma yeri ve üç ayda seksen sene bir ömrü ehli imana temin eden şuhur-u selaseyi böyle bire on kar veren medrese-i Yusufiye'de geçirmek ayrıca elbette büyük bir kârdır ve ne kadar zahmet çekilse aynı rahmettir. İbadet cihetinde böyle olduğu gibi nur hizmeti dahi nispeten kemiyete değilse de keyfiyet itibariyle bire beştir. Çünkü bu misafirhanede mütemadiyen giren ve çıkanlar nurun derslerinin intişarına bir vasıtadır. Bugünlerde biliyorsunuz delilsiz, belgesiz, haksız, hukuksuz bir şekilde maalesef mazlum ve masumlar binlerce, binlerce yüzde bebek, kadın, ihtiyar, çocuk ve yaşlı vesaire insanlar haksız yere delilsiz, belgesiz binlercesi hapse atılmıştır. İşte onlar için de bu üç aylar muhteşem ve mükemmel bir pazar ve bir panayırdır. Bazen bir adamın ihlası yirmi adam kadar fayda verir. Hem nurun sırrı ihlası siyasetkarane kahramanlık damarını taşıyan, nurun tesellilerine pek çok muhtaç bulunan mahpus biçareler içinde intişarı için bir parça zahmet ve sıkıntı da olsa ehemmiyeti yok. Derdi, yani böylece onlar da binler sevaplar kazanıyorlar. Hakikaten onlar mükemmel bir şekilde günahlardan uzak bir tarzda mahpishane sanki onlar için bir zikirhane, bir şükürhane, bir tefekkürhanedir. Böylece o muhteşem ve mükemmel zamanlarını güzelce değerlendirebilirler. Yani onlar için daha büyük bir rahmet vesilesidir aslında. Derdi maişet cihetinden baksak, yani geçim yönünden baksak, zaten bu üç ay ahiret pazarı olmasından her biriniz çok şakirtlerin bedeline, hatta bazınız bin adamın yerinde buraya girdiğinden, demek ki hapse girenlerin kaderi ilahi noktası nazarında bazen bin adam, Bazılarının bedeline giriyor ve bazıları da bin adam yerine buraya girdiğinden elbette sizin harici işlerinize yardımlar olur diye tamamıyla ferahlandım ve bayrama kadar burada bulunmak büyük bir nimettir bildim diyor Bediüzzaman. Bu da bize şunu ihtar ediyor ki hapse giren insanlar masum ve mazlum olanlar için söylüyor. Zaten apaçık görülüyor ki bebekler masum zaten, onları atmaları gösteriyor ki yani onların ne günahı var? Yüzlerce bebek içeride. E kadınlar masum veya hakikaten delil yok, belge yok, hukuki bir şey yok. Ondan sonra tamamen masum bir şekilde içeri atıldılar. Öyleyse onlar bizim namımıza gittiler. Öyleyse onlar için de hem onlara yardım etmemiz gerekiyor. Dışarıdakilere de bu mübarek üç aylarda hem dualarımızla, ibadetlerimizle hem de onlara maddi noktada dahi yardımda bulunmamız lazım. İşte böylesine rahmet günlerini kulluğumuz açısından büyük bir fırsatı çevirebiliriz ve en güzel şekilde değerlendirmeye çalışabiliriz. Bu şuhur-u selase çok kıymetdardır. Leyle-i Kadir'in sırrıyla seksen sene bir ömrü kazandıracak bir vakitte en iyi, en eftal şeylerle meşgul olmak lazım geliyor. En faziletli şeylerle, en güzel şeylerle vakit harcamak gerekiyor ki hayatımıza bir bakalım. Bugüne kadar iyi ve eftal şeylerle geçirdiğimiz vakitler ne kadar değerlendirdiğinde, ne kadar sevaba dönüştü. Olumsuz şeylerle ve günahlarla şey yaptığımız zaten onun sıkıntıları ve problemleri de boynumuzda kaldı. Öyleyse bu mübarek aylarda kendimizi motive etmemiz, en güzel bir şekilde en faziletli, en değerli dualarla, zikirle, şükürle, ibadetle, taatle, imanla, Kur'an hakikatlerini tefekkür ile, müzakere ve mütalaa ile değerlendirdiğimizde her mübarek kelime zaten, her tayyip kelime zaten Allah'a yükseliyor, melekler tarafından kaydediliyor ve zaten Mele-i Ala'nın sakinleri olan ehli semanın melekleri ve ruhaniler bize hem ilham ediyor hem dua ediyor. Böylece sevaplarımız da ondan sonra hayatımızda çok güzel bir değerlendirme ve manevi hayatımızda zenginleşiyor.
İnşallah Kur'an'a ait misalle iştigal, mesail ile, meselelerle meşgul olmak, bir nevi manevi mütefekkirane Kur'an okumak hükmündedir. Kur'an'ın hakikatlerini anlamak, müzakere etmek, tefsirini okumak. Hem ibadet, hem ilim, hem marifet, hem tefekkür, hem kıraat, Kur'an manaları, risalelerin istinsah, yani yazılması, çoğaltılması. Dolayısıyla bu zamanda neşir suretine girdi, baskı suretine oldu o istinsah. Ve mütalalarından vardır itikadında ne var? İlim var, fikir var. Hangi ilimler var? Bütün İslam ilimleri orada. Tasavvuf, hadis, ondan sonra tefsir, kelam, fıkıh vesaire, ahlak vesaire. Bütün İslam ilimleri, literatüründe geçen bütün kelimeler ve mefhumlar. Kur'an'ı ve hadiste geçen bütün kelime, temel mefhumlar ve kaideler. Kur'an-ı Kerim'de geçen temel mefhum ve kaideler Risale-i Nur'da vardır. Esma-i Hüsna ile zaten açıklanmışlar. Dolayısıyla Risale-i Nur'ları okumak hem bir sene, bir saat tefekkür, bir sene nafile ibadettir buyuran Resulullah'ın söylediği bu fazileti kazanıyoruz. Aynı zamanda hem ilim, hem marifet, hem de aynı zamanda ibadet oluyor. Üç aylarda biri birinin yardımına da koşmamız lazım. Nasıl? İştirak amali uhrevi düsturuyla, yani ahiret meselelerinde teşvik-i mesai etmek, işbirliği yapmak, ortaklaş, ortaklaşmak, biri birimize kalemlerle her birinin amali saliha defterine, salih ameller defterine hasenat yazdırdıkları gibi lisanlarıyla her birinin takva kalesine ve siperine kuvvet ve imdat göndermektir. Demek ki bu üç aylarda sadece kendimiz için değil, diğer bütün müminlere ve insanlığa aynı zamanda insanlık için hidayete, müminler için feyiz ve bereket için de ne yapıyoruz? Dualar ediyoruz zaten. Ki namazın içinde Rabbena fil ve valideyni ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Anne babamıza, sonra bütün müminlere dua ediyoruz namazın içinde. O zaman namazın dışında da bu mübarek günlerde, üç aylarda yaptığımız dualar elbette daha makbul ve daha mübarek olacaktır. Daha feyizli ve daha bereketli olacaktır. Evet, birbirinin yardımına dualarla da koşmak, üç aylarda edilen dualar çünkü makbuldür. Şuhur-u selaseniz tekrar mübarek olsun.
Evvela fert, aile, toplum, milletimiz, İslam alemi ve insanlık alemi için inşallah hayırlara, bereketlere, feyizlere vesile olsun. İnsanlık için kurtuluşa vesile olsun. Ve bilhassa Allah'ın hıfzı, muhafazası, koruması ve ina, inayeti, rahmeti ve rahmet ve bereketi aynı zamanda da Doğu Türkistan, Filistin ve sair dünyanın sair yerlerindeki masum ve mazlum kardeşlerimiz ve insanlar için, masum ve mazlum olan insanlar için ve insanlık için hayırlara vesile eylesin. Allah mübarek eylesin. Allah hepimizin feyzini artırsın ve bu mübarek üç ayları en güzel bir şekilde değerlendirmeyi dua, zikir, şükür, fikir, tefekkür, ilim, müzakere ve mütalalarla geçirmemizi nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavati vel ihlas.